Aşk acısı çekmekle suçluyorlar beni. Oysa acıyı aynada görmeyi göze aldım ben seni severken zaten. O hüznü büyütemeyenin ne işi var ki aşkla? Benim derdim başka. Sen neşemi aldın giderken. Kahkaha ne demekse, yükleyince adının anlamına, yaz olunca güneş, sonbahar olunca yağmur. Şimdi, şimdi gidiyor ağrıma. Kelebek demeseydim sana mesela diyorum. Şimdi ne zaman görsem onu da sevmiyorum. Öksüzlüğüme tokat çırpıyor. Sana, sana nasıl düşmanım bir bilsen. Sevgiye, aşka hürmet etmedin. Ben sevgimi saklarken sen üşüme diye başkalarının hikayesini serdin üzerime. Seni üzüp ağlatanda kaldın da yarım mevsim durmadın yanımda. İnandığım her şeye sarılıyorum bugünlerde. Senden daha kötü biri olmamak için. Nasıl nefret ediyorum ellerinden, yüzünden, hüznünden. Aynalardan utandırdın. Ben, ben diye anlattığımı çırılçıplak kalabalıklarda bıraktın. Sen ki, sen ki bu kadar yemini bana yediren, bana da yazıklar olsun lan. Bana da yazıklar olsun. O kadar iyi biliyorum ki şimdi çağırsan yine geleceğim. Bana da, bana da yazıklar olsun lan. Yazıklar olsun lan. Yazıklar olsun.